Sevgili izleyen, savunma önemli. İşte bunlar yüzünden önemli. Milli Muharip Uçağı KAAN, Suudi Arabistan'daki savunma sanayi fuarına yeni bir konseptle katıldı. Otonom kol uçuşu konseptinin hareketli sunumu tercih edildi. TUSAŞ'ın bu yeni tanıtımı ziyaretçilerin oldukça ilgisini çekti. Devam.
Milli Muharip Uçak KAAN World Defense Show'da yeni tanıtımıyla sahneye çıktı.
Daha hızlı, daha kapsamlı bir şekilde ürünlerimizi nasıl tanıtabiliriz? Böyle bir konseptle ortaya çıktık.
Türk Havacılık ve Uzay Sanayi, Suudi Arabistan'ın başkenti Riyad'da düzenlenen fuarda ürün ve kabiliyetlerini uluslararası heyetlere sunuyor. İşte bu fuarla birlikte TUSAŞ tanıtım faaliyetlerine teknoloji ağırlıklı yeni bir konsept eklendi. Daha önce genel olarak ölçekli hareketsiz maketler kullanılırken bu kez tanıtım için KAAN ve Anka üçlerde hareketli sunum tercih edildi.
Daha da gelişecek altıncı nesil gibi e, ama e, ürünlerimizi dijital ortamda gelen, ilgilenen kişilere göre yönelik olarak e, terzi usulü hazırlanmış paketlerle sunmayı planlıyoruz.
TUSAŞ standındaki dört dokunmatik ekranla ürünlerini dijital olarak da ziyaretçilerle buluşturuyor. Ziyaretçiler ekranlar aracılığıyla ürünlerle ilgili birçok detaya ulaşıyor, üç yüz altmış derece inceleyebiliyor, videolarını izleyebiliyor. Söz konusu konsept bu yıl Endonezya, Malezya ve İngiltere'de yapılacak fuarlarda da kullanılacak. TUSAŞ benzer uygulamaları Hürjet ve Gökbey platformları için de hazırlayacak.